Arkadaşlar herkese merhaba.
Selamlar.
Akşam buraları çekememiştik.
Bu viraj çok kötü ya. Burayı 4 seferde falan dönmüştük çıkarken.
Evet. Evet.
İnerken gene takviyesiz direkt tam manevra yapabiliyoruz. Ama bayağı bozuk bir yermiş burası da. Buralarda zaten yapabileceğiniz bu. Çünkü hep sahil şeridi. Anca biraz yukarı çıkıp üst taraflarda kalmanız gerekiyor. Şimdi gideceğimiz yer de büyük ihtimalle öyle olacak. Yaklaşık 2 saatlik falan bir yolumuz var. Bir suyumuzu alacağız. Oradan sonra bugünü dinlenerek geçirelim istiyoruz. Çünkü dün hiç rahat uyuyamadık.
Evet.
Zagreb'den aşağı yaklaşık 300-350 kilometre falan geldik herhalde Split tarafına. Split'ten de Dalmaçya kıyıları tarafından Dubrovnik'e gidip oradan zaten Karadağ'a doğru çıkacağız.
Öyle kötü bir yola girdik ki dedik tam son noktaya geldik, artık kalabileceğiz. Son virajda bizi ATV'li bir genç durdurdu. Burası dedi özel mülk. Bütün dağ özel mülkmüş arkadaşlar. Nasıl oluyor anlamıyoruz. Nasıl yani? Bilmiyorum. Nasıl?
Hangi adamın acaba?
Daha nasıl özel mülk olur bebeğim ya?
Bilmem.
Dubrovnik'in karşısında hemen yanındayız. Dibin, yani üstündeyiz şu an.
Yapacak bir şey yok çünkü büyük ihtimalle burada kalacak yer bulamayız artık. Çünkü burası vardı bir iki yer.
Üstten de Dubrovnik'e bakarız, çekeriz. Sonra yolumuza devam ederiz.
Sonra evet. Sahil şeritleri işte sıkıntı. Burada kalanlar olmuş bu arada ama problem diyor.
Demek ki onları görmemişler.
Evet yani istersen kal dedi ama dedi polise şikayet ederler dedi, haberin olsun.
Göz.
Çok iyi ya.
Çok güzelmiş. Yani görüntüsü muhteşem bu arada buradan.
Bu arada burada bayağı seyir noktası gibi insanlar geliyormuş. Hiç ben bunu görmemiştim. Herkese günaydın. Biz dün Dubrovnik'ten 25 kilometre daha ileri geldik. Son noktası zaten. Sonrası artık Sırbistan Karadağ sınırı Hırvatistan'la arasındaki. Geçen günlerde işte bir otoparkta ceza yemiştik ya. O cezayı ödememiz gerekiyor çıkmadan. Postaneye gideceğiz. Aşağıda da hiç otopark yok park edebileceğim. Elif Hanım'ı bırakacağım. O ödemeyi yapıp sonra bir yerde buluşacağız. Bende de internet yok. Bilmiyorum, bakacağız. Şimdi yola çıkıyoruz. Elif Hanım hadi kazan mübarek olsun.
Hadi bakalım, ben arkadan çantamı alayım gideyim.
Al hadi bay bay.
Kendine dikkat et.
Tamam. Ben buralarda bir yerdeyim işte.
Beni bul.
Bence sen beni bul.
Arkadaşlar ödemeyi de hallettim. Geldim. Gürcan Bey beni bir yarım saat 40 dakika bekleyeyim de ondan sonra gideyim demiş. Ben ana caddeye kadar yürüdüm. <laughs> Otobana kadar yürüdüm.
Ne yapayım, garanti olsun dedim, biraz daha bekleyeyim dedim.
10 dakikada hallettim işimi, hemen ödedim. Zaten bu arada ödeme yaparken de postanedekiler birbirleriyle konuşup gülüyorlar. Muhtemelen bu hep oluyor. Şimdi ne yapıyoruz Gürcan Bey? Herhalde bir 600-700 kilometre gideceğiz.
Valla gözüken 600 kilometre Elif Hanımcığım. Yunanistan'a kadar devam etme düşüncemiz var eğer olursa. Karadağ sınırından Sırbistan tarafından geçeceğiz. Sonra Arnavutluk, onun içinden de artık Yunanistan.
What is inside?
Nothing.
Nothing.
Nothing. If you want, you can see. Thank you. Az önce Hırvatistan'dan çıktık arkadaşlar. Şimdi Karadağ'a giriş yapıyoruz.
I daj mi trailer, documents.
Karavanın belgesi. Yes, this one.
Bye.
Thank you.
Bye. Arkadaşlar buradan sonra gemiye binip geçecekmişiz, devam edecekmişiz. Gürcan Bey şimdi bilet alıyor.
10 euro vapur parası aldılar. <laughs> Which one? This.
Yes.
Okay, thank you.
Oh, to the right.
Bak oraya diyor.
Ve Yunanistan'a giriş yaptık arkadaşlar.
Yollarda hiç kimse yok.
Arkadaşlar bu kapı geçişlerinde ilk defa bu kadar güler yüzlü insanlarla denk geldik.
Abi, nasılsın? Teşekkürler. Siz nasılsınız? Abi, nerelisin? İstanbul. İstanbul, he? Budur sen. Herkese günaydın. Dün Yunanistan'ın hiçliğinde kaldık. <laughs> Etrafımızda hiçbir şey yok. Bugün bir plan yapıp devam edeceğiz. Çok da yorulduk. Şimdi ben şu debriyaj için şanzıman tarafına bir yağlayıcı sıkayım da. Geçen sefer o biraz kurtarmıştı. Belki gene yardımcı olur diye düşünüyorum. Araba sıcakken oluyor, soğukken iyi. Isınınca gidiyor. Yumuşak mı Elif Hanım? Dünkü çok kötüydü. Şu merkezde sorun olabilir ya. Bilmiyorum ama. Şu an tamam gibi ya. Bu bizi eve kadar kurtarır. <laughs> Ay. Elif Hanım saçım başım dağıldı.
Kuzen Bey, ben de burada vites bas çek bas çek yapıyorum.
Debriyaj.
Ay debriyaj <laughs> vites diyorum. Vites atacağım şimdi.
Bunu en son 2 ay önce yapmıştık. Bir tık daha yukarı çek. Şuralarda falan vites atıyordum.
Şaka yapıyorsun.
Evet. Hiç gitmiyor dediğim oydu. Allah'tan kavramayı ayırıyor da vitesler geçiyor yani, sıkıntı yok. Diye bir de bastıkça kırılacak zannediyorum.
Oh my god.
Neyse, şimdilik çözdük gibi. Bir hazırlanalım. Artık başka noktaya devam edelim Elif Hanımcığım.
Tamam canım.
Suyumuzu almaya geldik arkadaşlar.
Yunanistan gördüğüm kadarıyla programdan her tarafında su var. Aynı bizim ülke gibi. Bu açıdan çok mutlu oldum ya. Avrupa'da çok sıkıntı yaşamıştık bununla ilgili. <laughs> Hiçbir yerde su yok. Bak gördün mü? Hemen abla geldi. Su mu alacaksınız? Bakın hortum var dedi. This one dedi. Açtı. Tertemiz.
Ya nasıl yardımcı oluyor, nasıl güzel insanlar.
Hırvatistan'da da kovalıyorlardı bizi. Su mu alacaksınız? Almayın. Pis herifler.
Ya ne kadar güzel bir şey değil mi bu? İnsanlık işte Gürcan Bey.
Değişiyor ya. Yani ülkeden ülkeye, bölgeden bölgeye çok değişiyor işler.
Meşhur yeşil hortumu kaldı. Burada bak daha, bak bizim böyle hortum almamız <laughs> lazım.
Evet, sert değil mi?
Sert, kalın. İnsanlık çok önemli arkadaşlar.
Ya çok basit, iki güler yüz iki şey. Yani sonuçta ne yapacağız biz? Suyu evimize götürecek halimiz yok. Veyahut da suyu bitirecek halimiz de yok yani.
Aynen öyle.
Ne olacak? Allah'ın suyu işte.
Ama işte insanlık.
Öyle canım ya.
Bu tarafta da var. Karavanı bıraktık. Şimdi gidiyoruz kalmak istediğimiz yere.
Ya orada kimse var mı? Göremedim. Drone'un bağlantısı kopuyor. En kötü bir gidip bakalım. Eğer kalabilecek gibiyse karavanı götürelim.
Buraya karavan çıkmaz.
Burada duruyorlar.
Karavan buraya çıkmaz. Baksana çok daracık zaten.
Evet.
Oh.
Yok.
İmkan olasılığı yok. Karavanla buraya gelinmez. Yani çekme karavanla gelinmez.
Bu Meteora ile ilgili biraz daha bir detaylı baktım. Alt taraflarda çok daha güzel seyir noktaları varmış. Drone'la falan yaklaşmamız gereken yerler var. Biz de dedik ki sabah gün doğumuna kalkalım.
Saati kuralım.
Hiç bizlik değil ama
Alarmla kalkacağız artık, yapacak bir şey yok.
orayı şöyle bir güzelce çekip iyi bir drone görüntüsü almamız lazım. Çünkü çok önemli noktalardan. 1988 yılında UNESCO tarafından korumaya alınmış. Biz şimdi bir şeyler yiyelim. Biraz film dizi izleyip erkenden de yatarız zaten.
Hı hı.
Yarın sabah bomba gibi görüşürüz.
Yarın görüşmek üzere.
Bay bay.